Merhaba, bu keşif yolculuğuna hoş geldiniz. Bugün elimizdeki metinler oldukça düşündürücü bazı kavramlara değiniyor.
Evet, gerçekten üzerinde durmaya değer konular var.
Ana fikir sanki şu, hem bireyler hem de toplumlar için belirlenmiş bir ecel, yani bir vade var.
Aynen öyle. Ve bu ecel kavramı etrafında ilahi irade, insanın eylemleri, sonuçlar, bunlar arasındaki ilişki mercek altına alınıyor.
Metinlerde ilahi gücün sınırları, ecelin kaçınılmazlığı, hani yanlış yapınca ne olur, tövbe mümkün mü gibi konular var.
Evet, tüm bu dinamikler işleniyor.
Peki tüm bunlar bizim için ne ifade ediyor? Hadi bunu biraz daha açalım isterseniz.
Tabii, başlayalım.
Metinlerde tekrar tekrar geçen bir ifade dikkatimi çekti. Her toplumun bir eceli vardır. Ecelleri gelince bir an bile erteleyemezler, onu öne de alamazlar. Bu çok net değil mi?
Hem de nasıl? Buradaki kesinlik gerçekten büyüleyici. Yani zaman ve sonlanma üzerinde insanın bir kontrolü olmadığını, her şeyin önceden belirlenmiş bir vadesi olduğunu söylüyor.
Sadece toplumlar içinde değil gibi, daha genel bir prensip sanki.
Kesinlikle. Varoluşa dair temel bir çerçeve çiziyor adeta. Hani her şeyin bir başlangıcı ve ilahi olarak belirlenmiş bir sonu var diyor.
Peki insanın bu çerçevedeki yeri ne? Şöyle bir bölüm var. De ki Allah'ın onayladıkları dışında kendime herhangi bir fayda sağlamaya ya da kendime gelecek bir zararı gidermeye de gücüm yetmez. Bu ecel kavramıyla nasıl birleşiyor?
İşte bu doğrudan bağlantılı. İnsanın kendi kaderi, hatta yani anlık bir fayda ya da zarar üzerinde bile mutlak bir gücü olmadığını anlatıyor.
Yani her şey daha büyük bir iradeye mi bağlı?
Evet, metnin söylediği bu. Her şeyin Allah'ın onayına bağlı olduğunu belirtiyor. Bunu daha geniş resme bağlarsak, insanın acizliği değil belki ama sınırları vurgulanıyor. İlahi iradeye bağlılığı.
Bu bir çaresizlik hissi vermiyor mu peki? Ya da olayları doğru yerine koyma çaresi mi acaba?
Bence ikincisi daha yakın. Yani ben her şeye hakimim yanılgısından çıkarmayı amaçlıyor olabilir.
Anladım. Ama bu sınırlılık ve kaçınılmaz son vurgusu insanı tamamen pasif bir bekleyişe itiyor mu? Metinlerde sanki tam tersi bir durum da var gibi geldi bana.
Hangi kısım mesela?
Şu nokta gerçekten ilginçleşiyor. Allah yaptıkları yanlışlardan dolayı insanları hemen cezaya çarptırsaydı yeryüzünde kimseyi canlı bırakmazdı diyor. Sonra da ekliyor ama Allah onlara belirlenmiş ecellerine kadar süre tanır.
Evet, burası çok kritik. Yani bir erteleme, bir mühlet var işin içinde.
İşte bu mühlet ne anlama geliyor? Neden hemen ceza yok?
Bu ilahi bir sabrı ve merhameti gösteriyor bence. O belirlenen ecele kadar tanınan süre bir boş vermişlik değil. Aksine bilinçli sunulmuş bir fırsat penceresi.
Fırsat derken?
Değişim için, yani yanlıştan dönme, tövbe etme için verilmiş değerli bir zaman.
Kaderin kaçınılmazlığı içinde bile iradenin kullanılabileceği bir alan açıyor aslında.
Metinler de bu sürenin amacını netleştiriyor zaten. Şöyle diyor: Rabbinizden, sahibinizden bağışlanma dilemeniz, ona tövbe etmeniz, dönüş yapmanız içindir ki belirlenmiş eceliniz gelinceye kadar sizi güzel bir şekilde yararlandırsın.
Aynen öyle. Yani bağışlanma dilemek, tövbe etmek, o verilen mühleti güzel bir şekilde değerlendirmek oluyor.
Pasif bir bekleyiş değil, yani aktif bir çaba gerektiriyor.
Tam olarak bu. Tövbe ve bağışlanma arayışı, o sürenin aktif ve bilinçli kullanımı. Sadece sonu beklemek yerine o sona giden yolda bir arınma, bir yöneliş çabası içinde olmayı teşvik ediyor. Zamanı anlamlı kılmanın yolu bu.
Bu bağlamda Zünnün kıssasına yapılan kısa atıf da çok manidar geldi bana. Hani o kızgınlıkla gidişi, sonra karanlıklar içinde ettiği yakarış, senden başka ilah yoktur, sana boyun eğerim, ben yanlış yapanlardan oldum.
Evet, çok kısa ama çok vurucu bir gönderme değil mi?
Kesinlikle. Ne anlatıyor bize bu kısacık atıf?
Bence şu önemli soruyu gündeme getiriyor. En zor, en umutsuz anda bile hatayı kabul edip ilahi birliğe sığınmanın önemi ne?
Yani bir çıkış yolu her zaman var mı demek istiyor?
Muhtemelen umutsuzluk anında bile bir dönüş yolunun, tövbe kapısının açık olduğunu gösteriyor olabilir. Hatayı itiraf etmek belki de kurtuluşa giden ilk adım.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu metinler bir yandan ecelin kaçınılmazlığını, ilahi irade karşısındaki sınırlarımızı hatırlatıyor.
Evet.
Ama diğer yandan da hemen bir mühletten, yani tanınan süreden bahsediyor. Bu da bir merhamet göstergesi gibi.
Kesinlikle. Ve bu sürenin de tövbeyle, yani bilinçli bir dönüşle, bağışlanma dilemeyle değerlendirilmesi gerektiğini vurguluyor.
Peki tüm bu kavramlar, yani ecel, mühlet, tövbe, sizin için, dinleyenler için ne ifade ediyor acaba?
Bence metinler kader, sorumluluk ve kurtuluş umudunu çok hassas bir dengede işliyor. O kaçınılmaz sona, ecele kadar bize verilen zamanın nasıl kullanılacağı sorusunu ortaya atıyor.
Sadece bir bitiş çizgisi değil yani.
Değil, aynı zamanda bir muhasebe yapma, yönünü belirleme ve potansiyel olarak arınma fırsatı olarak sunuluyor bu zaman.
O halde şu düşünceyle sizi baş başa bırakalım. Metinlerde altı çizilen bu ecel gerçeği ve size tanınan bu mühlet ışığında siz kendi zamanınızı ve bu zaman dilimi içindeki sorumluluklarınızı nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendirirsiniz?